Rauf bugün çıkıp gelse ne yaparsın Nazan?
Anlamadım.
Çıkıp gelse aslında ben ölmedim. Bütün bu yaşadığın acılar yalandı dese boynuna mı sarılırdın? Yoksa terk mi ederdin?
Bu nasıl soru? Amacınız ne sizin?
Ne kadar kabayım. İstanbul'a gelince aklım eskilere takıldı. Tuhaf bir rüya gördüm. Sarah bana gelip aslında ben ölmedim diyordu.
Sen ne yaptın peki?
Rüya orada bitti. Devamını hatırlamıyorum.
Ben Rauf'un hayatta olması için her şeyimi verirdim. Çıkıp gelse neden diye sormam bile.